Çalışmaya devam ediyoruz. Bir yandan yeni sorular hazırlıyoruz. Bir yandan mevcut mevzuatla ilgili dokümanlar hazırlamaya devam ediyorum. Bugün de sizlere çok kısa bir yaklaşık kaç maddeymiş? Toplamında 13-14 maddelik bir yönetmelikten bilgi vermeye çalışacağım. Yönetmeliğimizin adı Devlet Memurlarına Verilecek Hastalık Raporları İle Hastalık ve Refakat İznine İlişkin Usul ve Esaslar Hakkında Yönetmelik. Biliyorsunuz memurlar olarak sıklıkla kullandığımız bir yönetmelik diyebiliriz aslında. Çünkü hastalık hali herkesin başına gelebilecek bir durum. Dolayısıyla bu yönetmeliğin bazı hususlarını sıkı olarak kendimizde takip ediyoruz ama bazı küçük detaylar var. Buradan da genelde görevde yükselme sınavlarında bir soru geliyor. Bu bir soruyu kaçırmamak için o detaylara birlikte bir bakalım. Öncelikle bu neyi düzenliyor? Hastalık raporlarının hangi hallerde, hangi hekimler veya sağlık kurulları tarafından verileceğini, raporların sürelerini düzenliyor ve hastalık ve refakat iznine ilişkin usul ve esasları düzenliyor. Bu yönetmelik kimleri kapsıyor? 650 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun birinci maddesinin birinci fıkrası kapsamına giren memurlarla anılan kanunun ek geçici maddelerine göre aylık almakta olan personel hakkında uygulanıyor. Yani sözleşmeli personel memurlar hakkında uygulanıyor. Dayanağımız 650 sayılı kanunun 105. maddesi. Hastalık raporlarını vermeye yetkili makamlar yönetmelikte belirlenmiş. Bunların kimler tarafından düzenlenmesi esas? Kurum tabiplikleri, aile hekimlikleri veya SGK ile sözleşmeli sağlık hizmeti sunucuları. Genelde bu şöyle bir soru olarak gelebiliyor. 1-2-3'lü. İşte memurların hastalık raporlarını kimler tarafından düzenlenmesi esastır? İşte bir kurum tabipliği, iki aile hekimliği, üç SGK ile sözleşmeli sağlık hizmeti sunucuları gibi böyle bir soru gelebilir. Bir de şöyle bir durum var. SGK ile sözleşmesi bulunmayan sağlık hizmeti sunucuları tarafından verilen ve süresi 10 günü geçmeyen raporlar, SGK ile sözleşmeli sağlık hizmeti sunucusu hekim tarafından, istirahat süresi 10 günü aşan raporlar ise SGK ile sözleşmeli sağlık hizmeti sunucusu sağlık kurulunca onandığı takdirde geçerli oluyor. Bu tip bir rapor alınması durumunda bunun onaylatılma şartını yönetmelik belirlemiş.
Bir de şöyle bir hüküm var. Biliyorsunuz yurt dışına sürekli tayin edilen memurlar var. İşte büyükelçiliklerde çalışan gibi veya geçici görevle veya bilgi ve görgüsünü arttırmak, staj yapmak gibi sebeplerle yurt dışına görevli giden memurların da eğer ki bir hastalık raporu alması halinde bunlarla ilgili raporlarda ilgili ülkenin mahalli mevzuatına göre işlem tesis edilmesi gerekiyor. Şimdi hastalık raporunun ve izin süreleriyle ilgili biliyorsunuz 650 sayılı kanunun 105. maddesinde belirlenen bazı hükümler var. Bunlar yönetmeliğe de aynı şekilde birebir işlenmiş. Aylık ve özlük hakları korunarak, yani aylıklı izinli diye ifade edebileceğimiz şekilde uzun tedaviye mahal olan hastalıklar var. Bunlar işte kanser, verem, akıl hastalığı gibi hastalıklar. Bunlar kanunda ve yönetmelikte belirlenmiş. Bunlarla ilgili aylıklı olarak 18 aya kadar bir izin var. Burada tanımlanmayan ama uzun tedavi gerektiren hastalıklar olabiliyor. Tek tek bunları yönetmelik tanımlamamış. Bunlarda da 12 aya kadar izin verilebiliyor. Devamında şöyle bir hüküm var. İzin süresinin sonunda, yani hem bu 18 ay ya da 12 aylık izin süresinin sonunda hastalığının devam ettiği resmi sağlık kurulu raporu ile tespit edilen memurun izni birinci fıkrada belirtilen süreler kadar uzatılıyor. Yani 18 aylık iznin süresinin devamında eğer ki memurun hastalığı devam ettiği raporla ortaya konmuşsa bu süre bir 18 ay daha uzatılabiliyor. Ancak bu sürenin sonunda da eğer ki memurun sağlığında bir iyileşme olmadığı takdirde memur hakkında emeklilik hükümlerinin uygulanması gerekiyor. Bir de tabii görevi sırasında rahatsızlaşan veya işte görevi sırasında herhangi bir kazaya, saldırıya uğrayan bir kamu görevlisi olabilir. Bunlarla ilgili herhangi bir süre sınırlaması yönetmelik öngörmemiş. Burada hüküm iyileşinceye kadar. Yani o süre esnek olarak belirlenmiş. En önemli olaylardan birisi şu, yani bizim de sık sık takip ettiğimiz memurlara tek hekim raporu ile bir defada en çok 10 gün rapor verebiliyor hekimler. Eğer ki bu raporda doktor 10 günün sonunda bir kontrol muayenesi öngörmüşse, yani iyileşme izleyip tekrar bakalım dediyse aynı hekim bir 10 gün daha rapor verebiliyor. Kontrol muayenesi sonrası hastalığın devam etmesi sebebiyle verilecek hastalık raporlarının 10 günü aşması durumunda bu raporun sağlık kurulu raporların sağlık kurulunca verilmesi gerekiyor. Burada şöyle bir önemli husus var. Yani bir yıl içerisinde, yani bir takvim yılı, yani 1 Ocak 31 Aralık süresi içerisinde farklı farklı hastalıklardan memurlar rapor alabiliyor. Bunlar 3 gün, 5 gün, 10 gün, 5 gün değişik değişik sürelerde de olabilir. Bunun toplamının geçmemesi gibi bir süre sınırlaması koymuş yönetmelik. Eğer ki 41. güne ulaşırsa bu süreyi geçen her rapor sağlık kuruluna girmesi gerekiyor. Yine burada birkaç küçük bilgi. Biliyorsunuz aile hekimlikleri oldukça yaygın ya da kurumların işte medikososyal birimleri gibi birimlerin de vereceği raporlar yine tek hekim raporu olarak değerlendiriliyor. Hastalık izni verilmesiyle ilgili biliyorsunuz bazı usuller var. Hastalık izni memurun görev yaptığı kurum veya kuruluşun izin vermeye yetkili kıldığı birim amirlerince veriliyor. Burada bazen sorularda şöyle geliyor: işte iznin kimin tarafından verilmesi yönetmelikte belirlenmişti. İşte burada disiplin amirince diyebiliyor. İşte en üst yöneticisi diyor gibi böyle farklı çeldirici ifadeler olabiliyor. Burada izin vermeye yetkili kıldı. Çünkü her bir kurumun mevzuatı farklı, uygulaması farklı. Burada genel bir hüküm olarak kim yetkili kılmışsa o kurum orasının uygun görmesi gerekiyor. Burada şöyle bir detay var. Eğer ki yurt dışında bir görevli durumundayken bir hastalık durumu oluştuysa bunun misyon şefi tarafından onaylanması gerekiyor. Rapor alındı, raporu verildi. Bu raporun bir örneği raporun düzenlendiği günü takip eden günün mesai bitimine kadar elektronik ortamda veya uygun yollarla bağlı olunan disiplin amirine intikal ettirilmesi gerekiyor. Yani burada raporu bugün aldınız ama iyi değilsiniz, imkanınız yok. Takip eden günün mesai bitimine kadar bunun bir şekilde ulaştırılması öngörülmüş. Burada da baktığınız zaman da elektronik ortamda veya uygun yollarla diye esnek bir kapı bırakılmış.
Bunun daha sonrasında örneği eğer önceden gönderilmiş ise rapor süresi sonunda raporun aslının da teslim edilmesi gerekiyor. Yıllık iznini yurt dışında geçiren memurların aldıkları hastalık raporları dış temsilciliklerce onaylandıktan sonra en geç izin bitim tarihinde disiplin amirlerine intikal ettirilmesi gerekiyor. Yine burada şöyle bir detay var. Geçici görevle başka bir kurumda olabilirsiniz. Bu raporunuzu görevli olduğunuz kuruma göre yürütmeniz gerekiyor. Oranın izin vermeye yetkili amirlerince bu raporu intikal ettirmeniz lazım. Kadronuzun olduğu kurumla herhangi bir bağınız olmuyor. Bu yönetmelikte tespit edilen usul ve esaslara uymaksızın alınan hastalık raporuna dayanarak hastalık izni verilemiyor. Hastalık raporlarının bu yönetmeliği tespit eden usul ve esaslara uygun olmaması halinde bu durum memura yazılı olarak bildirilir. Bazen şöyle bir soru gelebiliyor. İşte devlet memurları hastalık ve refakat izni ile yönetmelikle ilgili açıdan hangisi yanlıştır ya da doğrudur gibi farklı hükümler bir arada böyle. Mesela burada yazılıyı sözlü olarak bildirilir gibi bir açıklamaya yer veriyor. Buradaki yazılı ifadesine dikkat edelim. Eğer ki mevzuata aykırı bir rapor aldıysanız ve kurum size bunu bildirdiyse takip eden gün göreve gelmekle yükümlüsünüz. Bildirim yapıldığı halde göreve gelmezseniz 650 sayılı kanunun 125. maddesine göre işlem başlatılması gerekiyor. Burada yine önemli hususlardan birisi ve en çok yanlış yapılan hususlardan birisi, özellikle göreve yeni başlayan memurlar da bunu ne yazık ki çok bilmediği için bazen hataya düşüyor. İşte hafta sonu memleketine gidiyor. İşte takibinde pazartesi günü mesela gidip aile hekiminden rapor alıyor. Yönetmelik diyor ki hastalık raporları, hastalık izni verilebilmesi için hastalık raporları geçici görev. Yani görevli olmanız lazım. Ve kanun izinlerin kullanılması durumu. Yani gittiğiniz yerde yıllık izinde olabilirsiniz, mazeret izninde olabilirsiniz. Bu gibi durumlar ile acil vakalar hariç bunları istisna tutuyor. Bu gibi durumlarda alınabilir. Ancak bu durumlar yok ise memuriyet mahallindeki veya hastanın sevkinin yapıldığı sağlık hizmeti sunucularına alınması zorunludur. Yani siz görevli değilseniz, izinli değilseniz veyahut da çok acil bir durum olmadıysa bulunduğunuz ildeki hastanelerden raporlu olabilirsiniz.
Ya da sevkli gitmeniz lazım. Yani burada bir hastaneye gidersiniz, o sizi atıyorum başka bir ile sevk eder, oradan rapor alabilirsiniz. Bunu özellikle dediğim gibi yeni başlayan arkadaşlarımız ne yazık ki bazen atlıyor. Tabii bir de bu raporların fenne aykırılık hususu var. Eğer ki kuruma ibraz edilen raporda bir şüphe oluşursa, bir fenne aykırılık, yani raporun gerçeğe aykırılık gibi bir durum konusunda tereddüt oluşursa amir tarafından memur atıyorum 10 gün izinli, bu izni kullanıyor sayılmakla birlikte memura şöyle bir bildirim yapılır. İşte biz senin raporunun fenne aykırılığı konusunda tereddüt ettik. Seni şu hastaneye sevk ediyoruz. O hastaneye git ve bu raporunun fenne aykırılığı konusunda bizi ikna et. Tabii bu hastaneye de bildirilir. Hastanede bunu inceler ve sonucunu kuruma bildirilir. Velev ki fenne aykırılık konusunda bir hakikaten memur aleyhine bir durum gelirse disiplin işlemleri başlatılmış olur. Eğer ki gerçekten raporda bir aykırı bir durum yok ise memur iznini kullanmaya devam eder ya da izin bitimi görevine başlar. Bazen yıllık izinde hastalık raporu alınabilir. Bununla ilgili de işte yıllık iznini kullanmaktayken hastalık raporu verilen memur hastalık izin süresinin yıllık izninin bittiği tarihten önce sona ererse memur kalan yıllık iznini kullanmaya devam eder. Yıllık iznini kullanmaktayken hastalık raporu memurun hastalık izin süresinin yıllık izninin kalan kısmından daha fazlaysa yine hastalık izni bitiminde memur göreve döner. Yıllık iznini kullanmaktayken hastalık raporu verilen memurun hastalık izni yıllık iznin aynı tarihte bitmesi halinde yine memur izinlerinin bittiği tarihte göreve başlar. Bu uzun süreli 18 ay 12 aylık uzun süreli hastalıklarda bu kişilerin göreve dönüşünde mutlaka bir iyileşme raporu istenir. Sağlık kurulu raporu olması da gerekiyor. Eğer ki bu rapor olmadan göreve başlatılması mümkün olmaz. Bunu yönetmelik zorunlu olarak şart koşmuş. Yine bu 2011 yılında herhalde hayatımıza girmişti. Refakat izni var. Bu refakat izni de çok karıştırılabiliyor. Yani çocuğunun yanında bir gün işte hastanede kalma, iki gün hastanede kalma gibi durumlar ne yazık ki refakat iznine girmiyor ya da anne baba gibi, eş gibi. Refakat izni biraz daha ağır durumlar için aslında düzenlenmiş. İşte Allah göstermesin bir kanser durumu var. Annenizin yanında 3 ay refakat edebilirsiniz. Ama bunu yönetmelik bazı şartlara koşmuş. Birincisi memurun Bakmakla yükümlü olduğu ana, baba, eş ve çocuklardan birinin olması lazım. Yani bir kayınvalide, kayınpeder gibi bir durum burada hayata geçmiyor. E, ve burada en önemlisi doktorun bu durumu sağlık kurulu raporuyla ortaya koyması lazım. Yani demesi lazım ki işte şu şu kişi şu kişiye refakat etmediği takdirde bir sorunlu bir durum oluşacak. Yani bu kişinin buna ihtiyacı var. Bunu raporla ortaya koyması gerekiyor. E, bunlar asli unsurlar yönetmeliğe göre. Hatta burada yazıyor bakın işte refakati gerektiren tıbbi sebepler, yani hastalığın önemi, aciliyeti, etmediği takdirde hayati tehlikesinin bulunup bulunmadığı, sürekli ve yakın bakım gerektirip gerekmediği gibi hususlar raporda yer alması gerekiyor. Ve bu refakat izninin süresi 3 ay. Eğer ki yine doktor raporuyla uygun görülmesi halinde bu süre bir katına daha kadar uzatılabilir ama 6 ayı geçmiyor. Tabii burada şöyle bir durum var. Aynı kişi ve aynı vakaya dayalı olarak verilecek refakat izninin toplam süresi 6 ayı geçemez. İşte Allah korusun annede bir hastalık vardı, bir 6 ay kullanıldı. Sonra babada da farklı bir hastalık çıkması halinde yine bu raporla ortaya konulursa 6 aylık bir refakat izni kullanılabilir. Evet, refakat izni aylıklı bir izin. Burada 6. fıkrada da bunu yazmış. Herhangi bir maaş kesintisi burada olmuyor. Evet, burada da yine her zamanki gibi yine burada bayağı bir süre, gün olayı var. Bunları burada belirttik. E, umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.